Bir zamanlar şirin mi şirin bir köy varmış. Bu köyün küçük bir çobanı varmış. Küçük çoban bir gün koyunlarını otlatırken çok sıkılmış. Ne yapsam da eğlensem diye düşünürken aklına bir fikir gelmiş. Çok eğlenceli olacak diye düşünmüş. Yerinden fırlamış, köye doğru koşmaya başlamış. Köye varmış, "Yardım edin, kurtlar koyunlara saldırıyor!" diye bağırmış. Çiftçiler ellerinde kazma ve küreklerle koşmuşlar. Etrafta kurtları aramaya koyulmuşlar. Bir yandan da çobana soruyorlarmış. Çoban birdenbire kahkahayla gülmeye başlamış. "Çok sıkılmıştım. Bu olayı eğlenmek için uydurdum," demiş. Çiftçiler hem şaşırmış hem öfkelenmişler. Çobana kızmışlar, söylenerek gitmişler. Birkaç gün sonra çoban yine koşarak köye gelmiş. "Yardım edin! Kurtlar koyunlara saldırıyor!" diye bağırmış. Çiftçiler bu sefer hemen inanmamışlar. Çoban, "Gerçekten kurtlar geldi, İnanın!" demiş. Çiftçiler yine yardıma gitmişler. Meğer çoban yine oyun yapıyormuş. Kurt falan yokmuş. Çobana çok kızmışlar. Ertesi gün çobanın sürüsüne gerçekten kurtlar saldırmış. Kurtlar sürüye dalmış, afiyetle koyunları yemeye başlamışlar. Küçük çoban çiftçilerin yanına gitmiş, olanları anlatıp yardım istemiş. Fakat çiftçiler bu kez inanmamışlar. Çobanın yalvarmaları boşa gitmiş. Çiftçiler çobanın gözyaşlarına bile inanmamışlar. Kurtlar bütün sürüyü yemişler. Çoban yalan söylediğine çok pişman olmuş. Çoban yalan söyleyince insanların güvenini kaybettiğini fark etmiş. Bir daha yalan söylememeye karar vermiş. Bir daha asla yalan söylememiş. Herkesten özür dilemiş. O günden sonra dürüst ve güvenilir bir insan olmuş.